12 Eylül Cuma. Saat 7'ye 3 dakika var. Hayvanı artık köye çıkartıyoruz. Dün iki tane hayvan yoktu. Ara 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 en son hayvanlar ikisini canavar boğmuş. Kısa kuyrukluğundan ağzı da gitti. 9 hayvandan boğum danayı çektik. 7 tane kaldı. İkisini canavar yedi. Bunları da artık köye çıkartıyorum. Hayvanlar dışarı saldık, bir hafta 10 gün öğrettik merayı. Sonra canavar peşlerine takıldı. O akşam gece geldim işte. Düvelere sabah geldi. Dün. İki tanesi yoktu. Ara ara yok. Gece aradım yok. Sabah aradım. Bir tanesinin eşini buldum. Akşamüstü birinin daha eşini bulduk. Canavar çok hızlı. Dün de işte bekledim, ayılar geldi. Sabah kadar sana köpekler susmuyor. En güzeli evin önünde yer yapacağım, evin önünde bakacağım. Hayvan da azaldı, 7 tane. Daha çok riske girecek. En güzeli evde bakmak. Bundan sonra videoları evde devam edeceğiz. Bir tanesinin karnında buzağı vardı. Bu kısa kuyruklu olanın. Öbürü de mazlum bir hayvandı işte. Mazlum hayvanlar gitti. Kısa kuyruklu poşet poşet diyoruz da ona o kadar üzülmedim ama Nazlı yazık oldu ya. Dur kızım, dur dur. Nazlı'ya yazık oldu. Ya Karagöz. Oradan köye. Yapacak bir şey yok. İki tane hayvan nasipten çıkmış diyeceğiz artık. Dün götürecektim. Belki dedim köpek Nazlı gelir dedim. Bulamadık leşini. Ara ara kuşlar dönmedi. Hös. Canavarlar 3-4 tane de herhalde. Bir tanesi buna saldırmış. Sabah geldiler, bacağın arası kanlı. Dün akşam ne olmuş ne olursa. Evvel gün akşam olmuş.
<coughs> Ha kızım. Ne olsa bir gün akşam olmuş. Bunun bir eşi vardı işte. Boncuklu. Bir de bu simentalin kırması olan vardı işte. Daha önceki videolarda var. Maalesef ikisi gitti. Var, yapacak bir şey yok. 6 düve, 6 tane düve, bir tane danayla devam edeceğiz. Bir tanesi maalesef bu olsaydı iseydi yüreğim gam yemezdi ya. İki tane birden böyle olması iyi olmadı ya. Ama ah dedim ya, bu canavarları, ayılar bütün vuracağım. Hepsini affetmeyeceğim yani. Hayvanları ben köye çıkartayım ya. Haksu. La tamam düve de. Bir hafta 10 gün olmadı ya. Bir hafta anca 10 gün anca oldu ya. Dışarıda yayılıma merayı öğrendiler. Nasıl geldi hemen de buldun ya. Ben anlamıyorum ya. İçeride balya veriyordum. Dedim sınırsız dışarıdan yaysınlar. Merayı öğrensinler. Devamlı ben gidip geliyorum, içeride veremiyorum fazla. Ne zaman hemen buldun ya? Nasıl denk getirdin ya? İzlerine bakıyoruz. Hayvanlar yaylımdan alıyorlar, önüne katıyorlar. Dere aşağı, dere aşağı. Ondan sonra birini ayırmışlar, birini derenin içine boğmuşlar. Höst. İkisi de mazlum hayvan ya. Biri bu simentalden sonra, kanaldan sonra gelecek bir hayvan. Ufak bir hayvan değil. Nazlı ufaktı da öbürü ufak değildi yani. Nasıl da denk getirdin ya? Ya üzülsen boşa, ağlasan boşa. Yapacak hiçbir şey yok, olan oldu. Şşş. Karagöz. Gel. Aynalı gel. Neyse bir de evin önünde çekeriz video. Ufak bir video olsun bu da. Höst.